Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
Merhaba e, yine sizlere. Misafirlerimiz Bodrum'dan gelmiş. Sağ olsunlar Bodrum'dan bana Bodrum lokumu getirmişler. E, Allah razı olsun. Ya böyle seviliyoruz işte. Bir de Bodrum kahvesi getirmişler. Kalkan için gelmişler. Nasıl, kalkanı beğendiniz mi?
Süperdi. Hayatımda yediğim özellikle o mezelerden ahtapot
Muhteşemdi. Ahtapot salatası
Ah,
salatası süperdi.
ve kalkan.
Yunan adasında bile yemedim ben böyle bir şey.
çok
Eline koluna sağlık.
Evet.
çok teşekkür ederim.
Çok çok güzeldi.
Çok lezzetliydi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Ben de kendilerine bizim turşumuz, özel turşumuzdan hediye edeceğim. Ee, buyurun efendim.
Çok
Ya çok
Siz
mersi.
zahmet oldu. Çok teşekkürler.
ne demek, ne demek.
Çok zahmet oldu.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Vallahi.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Elinize kolunuza sağlık. Hayırlı işleriniz olsun.
Yine bekleriz.
Muhteşemdi.
Yine geleceğiz.
Çok sağ olun.
Yine geleceğiz.
Bütün
İnşallah.
Kalabalık geleceğiz inşallah bir dahakine.
arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz.
İnşallah yine bekleriz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Music licensing reimagined.
Ay- Ayol heykel.
Artlist dot I O.
Evet, Leyli'yi havada görmek derler.
Evet, bu kadarını bir arada hiç... Aa, daha geliyor Serper.
Daha da geliyor. Bunlar göçüyorlar artık. Bir yerlere mi gidiyorlar?
Aa. E, ısındı ya şimdi kuzeye doğru gidiyorlar. Ay canım ya. Aa. Karabatak da çıkmadı daha. Aa, hiç hayatımda bu kadar çok leyleği bir arada görmedim.
Music licensing reimagined.
beş Mayıs iki bin yirmi dört Hıdrellez.
Sürpriz yapacak.
<clears throat> Bu defa Kişinev, Moldova'dayız.
Tatilde.
Berfu burada çalışıyor. Francesco'dan da tatili varmış, gelmiş. Güzel tesadüf oldu.
Ama çok iyi vermiş ifadeleri. Adam hani böyle şeyli bakıyor saatine, kız mutlu bir şekilde geliyor. Çok güzel bir heykel. Bayıldım.
Evet, bir park gibi bir yerden yürüyoruz. Yürüyüş yolu. Sevgili karıcığım.
Çok hoş.
yedi Mayıs iki bin yirmi dört Kişinev'e yirmi dakikalık uzaklıkta Guinness Rekorlar kitabına girmiş olan dünyanın en büyük şarap mahzeni ve tadım yerine bir gezi aldık. Eşim orada biniyor şu arabayla. Toplam şey uzunlukları iki yüz kilometreymiş. Ee, dehlizlerin uzunluğu. Bunun elli üç kilometresini kullanıyorlarmış. Bu da Wine Faizo. İşte bu da tur arabamız. Dünyanın en büyük şarap mahzeni. Bir buçuk milyon kadar, e, şarap şişesi varmış burada. Bu dehlizlerin toplam uzunluğunun iki yüz kilometre olduğunu söylüyorlar. Yaklaşık Guinness Rekorlar kitabında zaten, e, girmiş.
Fıçıların büyüklüğü.
Evet, fıçıların büyüklüğü, fıçıların büyüklüğü.
Çapları bir iki metre.
Evet, şu fıçının büyüklüğüne bakın.
Gerçi o var.
Bu dehlizlerin yaklaşık elli üç kilometresini kullanıyorlarmış böyle, e, şarap depolamak için. Ha, burası Sauvignon diyorlar zaten.
Hmm.
Sauvignon yok.
Evet, o üzümü dolduruyoruz.
Ha, evet.
Ay, atarsan da atayım galiba. Bak şey, şelale gibi
Evet, bunlar da şey yapıyor.
Kadehleri de daldır içeriz.
O şey, e, dekor olarak kullanmışlar. Tamam, su akıyor gibi.
Evet evet.
on Mayıs iki bin yirmi dört Bükreş'teyiz. Kaldığımız Airbnb bu sokakta, yolun sonunda çok tatlı bir yer. Eski evleri renove edip,
Sokağı yenilemiş.
sokağı daha doğrusu Airbnb yapmışlar. Şunların kapıların her biri bir daire.
İsrail Construction <laughs> Biraz ironik olacak ama.
Bizimki de en başta. Evet. Burada da işte yönetici, bak tuvalet bile var şurada. Büro direktör. Şöyle bir arkayı göstereyim.
Bu bir inşaat firması yapmış burayı.
Evet, bir inşaat firması yapmış, doğru.
Evet.
Çok güzel bir meydan. on Mayıs iki bin yirmi dört Bükreş'teyiz. Old Town'a doğru gidiyoruz. Yürürken yolda şu fıskiyeler çok hoşumuza gitti.
Artlist dot I O.
Music licensing reimagined.
Bu da bizimkine biraz benziyor değil mi?
on bir Mayıs iki bin yirmi dört Romanya'nın baş şehri Bükreş'teyiz. Kocaman bir meydan. Burada bir etkinlik var. Sanırım Avrupa Günü diye bir şey. Muhteşem bir meydan. Şöyle. Burada koşu falan yapılmış galiba. Bazı insanları gördüm. Koşu çıkartıp geliyorlar. Ve efendim hemen sola dönüyorum. Burası da Avrupa'nın en büyük binası. Çavuşesku döneminde yaptırılan Başkanlık Sarayı mı? Parla-, şimdi parlamento binası olarak kullanıyormuş. Ee, bu binayı yapmak için işte altı kilise, dört sinagog, otuz bine yakın ev yıkmışlar, yapmışlar ve tam bin yüz odası varmış.
Artlist dot I O.
Bunun giriş kapısını bulmak lazım.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
Yok, heykelin olduğu yerde.
Kral ikinci Filip, İskender'in babası, onun heykeli. Burası Makedonya Üsküp'te <coughs> e, Türk çarşısı, buraların arkası. Bu şey e, Kral ikinci Filip. Ve bunun hemen sağında gidiyorum. Taş köprü var. Şu gördüğünüz taş köprü. O taş köprünün hemen arkasında da taş köprüden sonra İskender. Kendisi şu oluyor. Evet. Ve baba oğul birbirini selamlıyorlar. Evet. Evet, burası Taş Köprü. on beş Mayıs iki bin yirmi dört Üsküp'te Taş Köprü. Bu İskender'in heykeli. Burada. Dönüyoruz. Taş Köprü'nün karşı tarafı o. Bu da ikinci Filip, İskender'in babası. Baba oğul birbirini selamlıyorlar. Çok güzel yapılmış. Bu da sonradan yapılan başka bir köprü. Ama çok güzel. Her taraf heykel dolu. Bir deyişe göre Üsküp'te bir tek sizin heykeliniz yokmuş. Her taraf heykel dolu.
Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi dört Skopje, Üsküp, Makedonya'nın başkenti. Şu gördüğünüz İskender on beş metre yüksekliğinde bir e, heykelini dikmişler. Şu taş köprü burası. Buradan giriliyor. Ve buradan
Arkasında kalıyor.
şu ağacın arkasında kalan da ikinci Filip İskender'in babasıymış.
Bence sen oradan çek. Var.
on altı Mayıs iki bin yirmi dört <clears throat> Arnavutluk'un başkenti Tiran'dayız. Ee, İskender Bey meydanındayız. Bu da İskender Bey'in e, heykeli. Burada bir Mehmet Paşa Camii galiba ve Saat Kulesi. Burası kocaman meydan. Ee, şu gördüğünüz opera binası, altında barlar, kafeler var. Dün akşam orada arkadaşlarla oturduk. Şöyle bir otel. Kocaman bir meydan. İlginç mimari bir bina. Ve saçma sapan ortaya koydukları bir dönme dolap. Ve sevgili eşim Meltem. Traditional Arnavut lokantası, Elbasan tava ve Arnavut ciğeri yiyeceğiz. Bir yandan da müzik var.